Merhaba çocuklar. Şimdi size okuyacağım masalımın adı Çirkin Ördek. Büyük bir çiftlikte birçok hayvanla beraber yaşayan bir de ördek ailesi varmış. Anne ördek yumurtalarının kırılmasını bekliyormuş. Vakit tamamlanınca yavrular teker teker yumurtalarından çıkmaya başlamışlar. Fakat en son yumurta bir türlü kırılmıyormuş. Sonunda yumurtanın beyaz kabuğu çatlamış. Gri ve farklı olan ördek yavrusunun küçük kafası görünmüş. Anne ördek yeni doğan yavruya bakarak umarım değişir demiş şefkatle. Zaman ilerliyormuş. Ama ördek yavrusunun rengi hala griymiş. Çiftliğin bütün hayvanları onunla alay ediyor, ona çirkin ördek yavrusu diye sesleniyorlarmış. Zavallı yavru o kadar mutsuzmuş ki sonunda uzaklara gitmeye karar vermiş. Gün boyunca yürümüş yürümüş. Gece olunca ise çok yorulmuş. Bir yerde dinlenmek için durmuş. Bir yanda açlık, bir yanda korku varmış. Ama yapabileceği hiçbir şey olmadığından derin bir uykuya dalmakta gecikmemiş. Ertesi sabah su sesleriyle gözlerini açmış. Geceyi yaban ördeklerinin çılgınca eğlendiği küçük bir göl kıyısında geçirdiğini anlamış. Bu gürültücü arkadaşlarına kendini tanıtmaya hazırlanıyormuş ki birden bir tüfek sesiyle irkilmiş ve hiç zaman kaybetmeden oradan uzaklaşmış. Çok geçmemiş ki küçük çirkin ördek kendini bir çiftlikte bulmuş. Çiftliğin sahibi yaşlı kadın onu doyurmuş. Ateşin yanında uyumasına da izin vermiş. Fakat yavru ördek bir göl bulabilme umuduyla oradan da gitmiş. Günlerce bir göl bulabilmek için rastgele yoluna devam etmiş. Sonunda bir göl kıyısına ulaşmış. Bu arada yalnız başına yaşamayı da öğrenmeye başlamış. Bu göl kıyısında yavru ördek gün geçtikçe büyüyormuş. Kendisi farkında olmasa da görüntüsü de değişiyormuş. Etrafında gezen kuğuları gördükçe asil duruşları ve güzel görünüşlerinden dolayı iç çekiyormuş.
İlkbaharda bir kuğu sürüsü gölün kıyısına yuva yapmaya gelmiş. Çirkin ördek yavrusunu fark etmişler ve tanışmak için yaklaşmışlar. Çirkin ördek kendisinin bu zarif kuğularla arkadaşlık etmek için çok çirkin olduğunu düşünüyormuş. Kuğulara yaklaşırken birdenbire suda kendi yansımasını görmüş. Ve o da ne? Kendisinin güzel bir kuğuya dönüşmüş olduğunu fark etmiş. Kuğu sürüsü ile tanışıp arkadaş olmuşlar. Bu arkadaşlıktan sonra da beraber mutlu bir şekilde yaşamışlar.